Şehrin Old Town dedikleri eski şehrine giriş yapıyoruz. Şunlar şehrin surları. Şehre surlardan giriş yapılıyor. Ama şu önce karşıdan karşıya geçmem lazım tek şeyde. Evet. Şehir böyle surlarla çevrili bir şehir. Surun yanı sıra bir de kanal var. Su kanalı. Çok tarihi bir yer. Şehirde böyle bir sürü gördüğünüz gibi tapınak var. Eskisi yenisi. Giriş ücretleri gayet ucuz. Buraya mesela 20 bahta giriş yaptık. O da işte 30-40 sent yapıyor. Belki de 50 sent yapıyor, euro senti. Bildiğiniz gibi Avrupa'dan gelenler için Tayland ucuz. Belki Türkiye'den gelenler için de Türkiye'den daha ucuz olabilir. Tayland. Şirin bir, mimarisi çok şirin olan bir, otantik olan bir tapınak binası. İçeri girilebiliyor. Biraz burada oturacağız, dolaşacağız. Sonra eski şehre devam edeceğiz. Chiang Mai arkadaşlar. Chiang Mai Tayland'ın kültür merkezi diyebiliriz. Yani kültürel böyle tarihi değişik binalar görmek istiyorsanız Tayland'da Chiang Mai'ye gelmeniz lazım. İşlemelerin detaylarına bakıyoruz. Evet. Pencere kapakları oymalı. Tahta. İçerisi boş değil. İçeride böyle bir sürü kitaplık var. Müze olarak kullanıyor galiba burası daha çok. Duvarlardaki minyatürler çok güzel. Duvarlar minyatürlerle kaplı. Şu an üst kattayız. İçeri doğru giriyoruz. İçeride yine bir sürü böyle heykeller var.
Bu da eski tapınak. Yani yeninin yanında eskisi de var. Yan yana. Bunu da böyle bırakmışlar. Gayet güzel bir görüntü veriyor. Evet, yine yeni bir tapınaktayız. Yani şehir böyle küçük küçük tapınaklarla dolu. Hakim tapınaklarda rahipler var bu şu turuncu elbiseli. Genelde tapınakların içine ayakkabıları çıkarıp da girmek zorundasınız. Görüyorsunuz içerisi böyle. Yine başka bir Budist tapınağındayız. Bu buranın en büyüklerinden. Genelde böyle içeride büyük bir tane Buda heykeli oluyor. Yanlarda biraz işte rahipler falan var. İçerisi genelde kalabalık olmuyor. Sessiz sakin bir ortam yani. Kapıları güzel. Evet, etrafta dolaşıyoruz. Gayet şirin, güzel yürüme alanları. Eşi benzeri olmayan bir mimari. Şu gongu arada sırada bir çalıyorlar. Chiang Mai böyle bir yer. Geliyorsunuz burada böyle tapınakların arasında dolaşabiliyorsunuz. Güzel yemek yiyorsunuz, alışveriş. Kafa dinlemek için sessiz sakin bir ortam yine. Şehir çok kalabalık değil. Böyle bir sürü park alanı var yürüyebileceğiniz. İnsanlar gayet nazik. Güzel bir ortam. Bu da herhalde ana merkez. Altınla kaplı olan tapınakların olduğu alan. Buraya giriş ücreti yok. Geliyorsunuz. Bütün binalara girebilirsiniz, dolaşabilirsiniz. Yani buradaki tapınakların çoğunda giriş ücreti olmadığını gördüm. Kimse karışmıyor ne yaptığınıza. Sessiz bir şekilde kendi başınıza dolaşabiliyorsunuz. Şurada yine birkaç tane rahip var.
Yeni bir vattayız. Harika bir bina yine. İçeri gireceğiz. Etrafı dolaşacağız biraz önce. Güzel bir müzik var içeride. Bu kutuların her birine para atıyorlar. Yani bunların içi para dolu. Sürüsüyle her birinin içinde demir para var. Burası da aynen öyle. Gördüğünüz gibi demir para var hepsinin içinde ve etrafta güvenlik de yok. Yani son derece güvenli bir şehir. Bu bakımdan gayet güzel. Yani tapınağın içinde bağış kutuları para dolu ama kimse dokunmuyor. Yanında her zaman şu çama benzeyen altın bir bina var. Yani kocaman alanda farklı tapınaklar var. Dini binalar var. Burada işte rahiplerin yaşadığı bir alan. Chiang Mai sokaklarında dolaşıyoruz. Burası şehrin içi, eski şehrin içindeyiz. Burada böyle bir sürü tapınak var. Girişleri ücretsiz, dolaşabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Daha büyük bir tapınak alanındayız. Buranın giriş ücreti var. Giriş ücreti 50 baht kişi başı, yani 1,5-2 euro falan. Şu ilerideki tapınağa sadece erkekler girebiliyor. Bayanlara yasakmış. Çünkü adet oldukları için bayanların buraya girmesi yasak olduğu yazıyor burada. Burada yorumu size bırakıyorum. Ama erkek olduğum için buraya gireceğim. Girmeyi düşünüyorum yani. İlginç, böyle bir şey ilk defa karşılaşıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bayanlara yasak. Erkeklere serbest. Bunu tekrar tekrar yazmışlar. Bakalım içeride ne var? Sadece erkeklerin görebileceği.
Yani galiba yeni restore edilmiş. Şimdiye kadar gördüğüm işlemeleri en taze binalardan biri. O hani bağış toplayan iskelet ilk defa görüyorum. Geceleri gelmeyin buraya. Korkabilirsiniz. İlginç. Tarihi bir bina. Gördüğünüz gibi bayağı bir eskiye dayanıyor galiba ama içeriye giriş kapalı gözüküyor. Yukarıda yine bir heykel var içeride. Bakalım buranın etrafında da biraz yürüyeceğiz. Akşam vakti geziyoruz. Uyuyan Buda. Yine bir tane Buda. Her böyle evin, binanın içinde böyle bir Buda heykeliyle karşılaşabiliyorsunuz. Ayakkabılarınızı çıkarıp içeri girmeniz lazım. Böyle hepsine de girmeyle bitiremezsiniz. Çok var çünkü. Burada birkaç tane büyük tapınağı seçin. Ondan sonra onları gezin derim. Güzel olanı hepsi birbirinden farklı mimariye, otantik mimariye sahip. Yani Chiang Mai akşam pazarını göstereyim biraz da size. Gördüğünüz gibi akşamları Chiang Mai cıvıl cıvıl. Sabahki görüntü tamamen farklı yani. Saat şu an gece 11'e geliyor ve her yer dolu. Bütün dükkanlar açık. Her yer turist dolu. Aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Yemek, giysi, hediyelik eşya.
Can I see this one like open up?
Evet, baya baya kalabalık oluyor.